Castel Medya stüdyolarında bugün futbol tarihinin en iyi seslerinden birini ağırlamanın gururunu yaşıyorum. O maçı anlatmakla kalmayıp maçı çok iyi okuyanlardandı. Çok bekledik, onu çok bekledik. Önce Süper Mario Jardel, şimdi de I love you Hagi diyor Galatasaray taraftarı. Ben de bu ismi anons etmek istiyorum. Sabri Uğan. İyi seyirler. Hanımlar beyler, bugün Castel Medya stüdyolarında sevgili Sabri Ugan'ı ağırladık. Evet Sabri Uğan, öncelikle hoş geldin diyoruz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. İyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir.
Çok teşekkür ederiz. Bir gençlik aşkı sizinle doğdu, sizinle büyüdü diyebilirim. Zaten sizi herkes tanıyor bence. Ama biraz kendi satırlarınızla kendinizi anlatır mısınız? Çünkü sonra çok sevilen sorularımızı sizi sormaya başlayacağız zaten.
Of, dünyanın en zor şeyi insanın kendisini anlatabilmek. Çünkü ne kadar anlatırsan anlat, karşındakinin anladığı kadarsın denir ya. Şimdi düşünsenize, 1994'te Kanal 6'da başlayan profesyonel yaşantıda gelmişiz 2024'e ve ben hala bir şekilde karşınızdayım. Yani 30 küsür yıldır anlatamadığımı şimdi anlatamayacağım. Tamam mı? Ben Sabri Uğan. Karşınızdayım.
Peki sevgili Sabri Uğan, Aslan Yürekli Kaptan adında bir milli futbolcumuz Arda Turan'ı anlatan bir kitap yazmışsınız. Yani neden Arda Turan? Bir akrabalığınız, bir yakınlığınız var mı? Yani neden bir başka futbolcu değil de Arda Turan'ı anlatan bir kitap yazmayı istediniz?
Geçtiğimiz günlerde benim İtalya'da okuyan, avukat olmak üzere olan bir oğlum var. Bana bir mesaj atmış. Tez hazırlıyor şu anda. Baba diyor ya, nereden nereye? Düşünüyorum da bana okuma alışkanlığı kazandırmak için kitap yazdığın zamanlardan bu zamanlara. Bir kere o kitap oğluma okuma alışkanlığı kazandırmak için yazılmıştı. Çünkü adam okumuyor. Adam okumuyor, kitap okumuyor. Oğlum ne olursun oku bak. Okursan eğer daha kolay anlayacaksın derslerini, okumuyor. Dedim ki ben bir kitap yazarsam, futbol kitabı yazarsam, ona bir öykü, bir kahramanlık öyküsü anlatırsam belki okur, babam yazdı diye. Arda Turan'ı yazmadım ben aslında. O zaman Arda Turan değildi. Bir genç Galatasaraylı futbolcunun adı Arda Turan. 7 yaşında başlayan futbol öyküsünü Galatasaray formasıyla 11'de ilk kez Ali Sami Yen stadına çimlerine bastığı anda bitirdiğim bir hikayeydi. Yani Arda Turan, Arda Turan olmamıştı daha. Atletico Madrid'e gitmemişti, Barcelona'ya gitmemişti. Galatasaray'ın kaptanıydı. Adı o yüzden böyle aslan yürekli kaptan. Çünkü her zaman kendisi söylerdi. Galatasaray her zaman benim kalbimde diye. Ve neden Arda Turan? Çünkü o dönem içerisinde hikayesi olan futbolcu bulabilmek çok zordu.
Hep şunu söylerim, derim ki bundan birkaç yıl öncesine kadar gençlerin odasının duvarlarını süsleyen posterler kalmadı. Hangi Türk futbolcu olabilirdi odanızın duvarlarını süsleyen? Arda Turan olabilirdi. İşte Arda Turan'ın o potansiyelini anlattım ben. Sonra bir başka yayın evi dediler ki bunu genişletebilir miyiz? Araya Atletico Madrid'i ve Barcelona'yı katsak onları da kattım. Şahane bir kitap oldu. Okuyorum bazen. Niye ikinci kitabı yazmadığımı ya da yazamadığımı anlıyorum. Ya ben olsam bir ödül ismi var mıdır bilmiyorum ama o kitaba acayip bir ödül veririm ya. <laughs> Hatta daha ötesine gideceğim bir şey daha. O kitap sinemaya uyarlanabilir biliyor musunuz? Düşünülebilir. Bugünlerde Arda Turan için yine belgeseller çekiliyor. Düşünülebilir. O kitap sinemaya uyarlanabilir.
Evet, buradan da duyurumuzu yapmış olduk. Peki o unutulmaz Hagi golü. Yani hemen geliyor.
Hangi unutulmaz Hagi golü?
Hani böyle şeyler anlık gelişir demiştiniz ama bugün olsa o golden sonra nasıl bir yorum yapardınız?
Ya bana bunu soruyorlar da hangi golden bahsettiğinizi bilmiyorum ki. Atletik Bilbao golünden mi bahsediyorsunuz? Monaco golünden mi bahsediyorsunuz? Milan'a attığı golden mi bahsediyorsunuz? Ya da Türkiye Ligi'nde uzaktan o savurduğu füzelerden bir tanesinden mi bahsediyorsunuz bilmiyorum. Ama bir şey tahmin ediyorum. Monaco maçından bahsediyorsunuz. Hani şu sol tarafta inanılmaz vuruşuyla topu filelere gönderdi. Demiştim ki nasıl anlatılabilir bu gol? Ne demek lazım? Bu bir füze mi? Hatırladığım kadarıyla tabii ki. Çünkü o anda ne hissediyorsam aklıma neler esiyorsa ağzımdan da onlar çıkıyor, tamam mı? Yazılı değil hiçbir tanesi. Bana anlat diyorlar. Anlatamam ki. O anda içimde gelen onlardı. İşte 3 aşağı 5 yukarı böyleydi. Ama Hagi için şunu söyleyebilirim. Benim ve birçok arkadaşımın, meslektaşımın hayatındaki hediye paketidir. Kimisi açabildi o hediye paketini ve Hagi ile birlikte akıllarda kaldı. Kimisi de başka bir fırsatı, başka bir şansı bekler oldu. Bir daha anlatamam. Ama Hagi futbola dönerse söz anlatacağım yine.
Yapmış olduğunuz Hagi anonslarından sonra Hagi'den hiç çağrı aldınız mı?
Hayır, almadım. Aslında şöyle bir şey var. Mesela ben Arda Turan'ın hayatında önemli bir kilometre noktasıyım. Söylediğim gibi onun çocukluğunu anlatan bir kitap yazmıştım. Çünkü şöyle önemliydi. Çocukların artık böyle kulaktan dolma tavsiyelere değil de kahramanlara ihtiyacı vardı. Ben onlara bir kahraman sunmuştum. Arda Turan ne oldu, ne kadar oldu o artık sizlerin yorumu. Fakat ben Arda Turan'la bile yakınlaşmadım bu konuda. Hagi ile de yakınlaşmadım ama neden biliyor musunuz? Çünkü kendimce tabii ki objektif kalma isteği vardı bende. Sanki biraz yaklaşırsam onun hatasını görmezden gelirim gibi. Sanki biraz yaklaşırsam Onunla biraz daha samimiyet kurarsam o doğallığımı kaybederim diye korktum hep. Ve hep belli bir mesafede durdum. Arda Turan'a da, Hacı'ya de, Sergen Yalçın'a da, kimin golünü içten kalpten anlattıysam onların hepsine.
Evet, bir gençlik sizinle büyüdü gerçekten. Ama şu maçı da ben sunmak isterdim dediğiniz maçlar var mı? Yani eskilerden ya da yakın zamanda oynanmış maçlar arasında.
Şimdi hep öncelikle bir şunu söylerim her zaman. Onun bir altını çizeyim. Altını çizerek anlatayım. Wembley benim çocukluğumun stadı. Bir de Real Madrid'in maçları oynadığı Santiago Bernabeu stadı vardı. Bernabeu'da maç anlattım. Hatta ben derdim ki ya Bernabeu'da bir tane maç anlatayım ben. Ondan sonra hiç anlatmasam da olur. Bernabeu'da anlattım ama hep aklımda bir stat kaldı. Wembley. Çocukluğumun stadı Wembley. Keşke Wembley'de bir jübile imkanım olsaydı. Yani Wembley'de hangi maç olursa olsun ama adı Wembley ya, oradan bir maç evet isterdim. İki, ben Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde her türlü golü anlattım. Her heyecanı tattım. Ama Avrupa Şampiyonası ya da Dünya Kupası anlatmadım. Mesela Azteca Stadında, mesela La Bombonera'da, işte Armando Maradona stadında böyle futbolun kalpten oynandığı, aşkla oynandığı, tribünlerin çılgın gibi olduğu bir maçı anlatmak isterdim. Mesela bir Brezilya-Arjantin. Of, tadından yenmezdi. Ben henüz gencim, çok gencim.
Evet.
Hala umudum var bu konuda.
Hagi'nin adı en çok sizin sesinize yakışıyor. Şu anda Sabri Ugan'la beraberiz. Beyin böyle çalışır, ayak emredersiniz der ve topu fileye gönderir. Bu cümleyi kurduğunuz maçı hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum tabii. Çünkü benim bence bana sorsan en güzel anlatımım budur. Çünkü komple bir şey anlatıyorum orada. Topa emreden adamdan bahsediyorum. Milan maçıydı. Milan maçında attığı golden bahsediyorsun. Topun altına girmişti. Kalecinin üzerinden aşırtmıştı. Ben de onu söylemiştim. Beyin böyle çalışır, ayaklar emredersiniz der. Hagi çok büyük futbolcuydu ya. Çok büyük, hatta ikondu o. Onun için onun benim meslek hayatıma kattıklarını söylemesem olmaz. Yanlış olur.
İzleyenler için muazzam bir heyecan sizin sesinizle maçı izlemek. Ama illaki zor bir tarafı da vardır bu mesleğin. En zorlandığınız anlar ya da belirli bir keskin anılarınız var mı?
Yok öyle zorlandığım herhangi bir şey yok. Ama şunun için şükrederim bazen <laughs> mesela. İyi ki at yarışı spikeri olmamışım. Çünkü ya o arkadaşların işi çok daha zor biliyor musunuz?
Yani 4-5 at birdenbire finişe giriyor. Birinci şu, ikinci bu, üçüncüyle dördüncülük arasındaki kararı işte yarış hakemleri verecek. Ben ya abi biri gördüm, 2-3 kim var? Yok, mümkün değil. Ha, bizim meslekte ustalaştığınız zaman, profesyonel olduğunuz zaman zorlanmıyorsunuz. Her türlü zorluğun da üstesinden geliyorsunuz zaten.
Spikerlik hayalinizdeki meslek midir yoksa biraz işin içine girince mi hayallerinizi süsler oldu?
Hayalim hep avukat olmaktı ama üniversitede avukatlığa puanım tutmadı. İkincisi gazeteci olmaktı tabii. Ben birbirine çok yakın görürüm bu meslekleri. Gazeteci oldum. Fakat gazetecilikte Sakarya'da başladım. Sakarya Gazetesi'nin çok genç yaşımda spor müdürü oldum. Yani bir anlamda hedefe çok erken ulaşmıştım. Bir adım ötesi gerekiyordu. Onun için spor spikeri olmak benim çocukluğumdan beri zaten aklımda olan bir şeydi. Onun ilk adımlarını atmaya başladım ve ondan sonra 1994'te de bunun sonucunu aldım. Kanal 6'ya geldim. Sonrasında Star, çok uzun bir süre Şampiyonlar Ligi özellikle macerası, Türkiye'de kült olmuş Telegol programının moderatörlüğü, çok güzel anılar geride kaldı.
Şimdi merakla beklenen soruya geliyor sevgili Sabri Uğan. Yıllar önce Hagi için attırdığınız gol anonsunu bugün Icardi için yapabilir misiniz?
Bir dakika. Tekrar burada vurgulamam lazım. Hagi'nin o kadar çok golü var ki. Hangi golünden bahsediyorsun? Atletik Bilbao'ya attığı golden mi ki benim meslek hayatımda en önemli gol odur. İkincisi Monaco'ya attığı gol mü? Hangisi?
Bilbao.
Bilbao. Hatırlayalım bakalım. Kahramanlarımız Tugay Kerimoğlu ve Hagi. O zaman rolleri belirleyelim. Hagi'nin yerinde Icardi, Tugay Kerimoğlu'nun yerinde Lucas Torreira'yı seçtim. Karşılaşmada son anlar yaklaşıyor. Karşılaşmada artık uzatma anları oynanıyor. Lucas Torreira kaptı topu. Icardi. Icardi ceza sahasına yaklaştı. Icardi! Gol attı! Icardi! Icardi attı! Icardi attı! Çok bekledik bunu, çok bekledik. Çok bekledik bunu, çok bekledik. Galatasaray Atletik Bilbao'yu bir kez daha, bu kez Icardi'nin golüyle 2-1 mağlup ediyor. Ali Sami Yen'de bayram sevinci var.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sizlerle beraber harika bir program oldu. Sevgili Sabri Uğan. Teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim hepinize, tüm ekibe.